Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuz şu anki mesela Samsung'un verdiği hediye. Hediye ile alakalı videomuzu yüklüyoruz. Şu anda telefonumuz Samsung. Samsung telefon olanlarla alakalı. Burada gördüğünüz üzere Samsung Galaxy yazan bir yerimiz var. Gördünüz mü? Samsung Galaxy Store. Samsung Galaxy Store. Burayı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra tıkladıktan sonra Samsung Galaxy Store'u otomatikmen karşımıza yirmi T L indirim kazandınız yazıyor. Bunun üzerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza indirim kuponunuzu kazandınız. Çünkü ben tıkladım. Orada kullanım koşulları, e, hediyeler, o şekilde yazan yeri hizmet sözleşmesini kabul ettikten sonra devam diyoruz. Devam dedikten sonra buradaki görmüş olduğunuz altı oyundan bir tanesine ait içerisinden satın alabileceğiniz yirmi T L'lik hediye otomatikmen hesabınıza işliyor. Fakat eğer oyunun telefonunuzda daha önce yüklüyse oyunu silmeniz gerekiyor. Oyunu sildikten sonra oyunu buradan yüklemeniz, yani Galaxy Play Store'dan yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra oyununuzu açın. Açtığınızda otomatikmen yirmi T L hesabınıza yüklenmiş olacak. Şimdiden hayırlı olsun. Hediyenizi güle güle kullanın.